Pelin hoş geldin.
Hoş buldum.
Hürriyet'le Cesur Yürek konseptine seni ağırladığımız için çok mutluyuz. Pelin Berk çifti bir gün ayrılırsa kim kariyerinde hız kesmeden devam eder?
Oo.
Ya. Seni en çok yaralayan linç ne oldu?
Oo. Çok güzel. Ee, en başlarda e, sosyal medyaya, TikTok'a ilk girdiğim zamanlarda
Dansından dolayı klibine diss atmak istediğin ünlü kimdir? Ben hızlıca önündeki e, kağıtta da yazıyor zaten. Bölümleri söyleyeceğim. Günlük güneşlik, arama motoru, magazin zamanı, çıkmaz sokak, yer yerinden oynasın.
oynamasın. <laughs> Lütfen.
<laughs> Çok çekiniyor. Tam istediğimiz konuk. Bakalım nasıl geçecek.
<laughs>
Nereden başlayalım?
Valla günlük güneşi geçelim. Bence arama motoruyla direkt başlayabiliriz.
Arama motorundan gelsin diyorsun.
Evet, gelsin.
Arama motorunda bile zor soru sormuşuz sana.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet evet çok enteresan. Geliyor. Pelin Berk çifti evlenecek mi?
Evlenecek yakın zamanda.
Hey.
Bu zor değildi ama yani.
Nasıl, gerçekten mi?
Gerçekten. <laughs> Evlen...
Ben belki daha hazır değilim.
Yalnız bir dakika, evlenme teklifi yok.
Nasıl bu kadar?
<laughs> Nasıl hazır değilsin ya, yalan söyleme. Arkadaşlar teklif var, ısrar yok. Yakında ben teklif edeceğim.
Oha ya, bir şey söyleyeyim mi?
Vay.
Her...
Berk.
Tamam. Ben bunun altında kalamam ya.
Vallahi
Neyse görüşeceğiz.
<laughs>
bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi girdi ya. İki, ikiyi veriyoruz buradan sana.
Yes.
Nereden gelsin?
Ee, magazin zamanından devam edelim. Alıştık alıştık.
Vay süper. Merve Boluğur'un sesi çok gündem oldu. Ee, beğendin mi şarkısını ve senden daha iyi dans ettiğini söyleyebilir miyiz?
<laughs> Ne? <laughs> Beğendiğim bir şarkısı.
Şarkısını beğendin mi?
Şarkısını aslında daha iki üç gün önce gördüm.
Sosyal medyada görmüşsündür. Hı.
Ama bayağı önceden atılan bir şarkı mı yoksa ben mi denk gelmedim bilmiyorum.
Hı hı.
Açıkçası çok hoşuma gitmedi ama küçükken kendisini çok seviyordum. Hala da seviyorum ama şey hani şarkısını beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Kendisini beğeniyorum ama şarkısını hayır beğenmedim.
Senden daha iyi dans ettiğini söyleyebilir miyiz Merve Boluğur'un?
Dans mı ediyordu?
Hı.
Görmedim ki. <laughs> Hiç denk gelmedim.
Dans ettiğini.
<laughs> Bütün gözler benim üzerimde. Hiç denk gelmedim. Sanırım söyleyemeyiz.
Hemen izletelim.
Öyle mi cevap vermem <laughs> gerekiyor?
Bir hayır, neyi, neyi düşünüyorsan o cevap odur yani.
Yani kendisini beğeniyorum ama şarkısını o kadar da beğenmedim.
Okey. Üçü veriyoruz buradan sana. Nereden gelsin?
Çıkmaz sokağa bir girelim.
Oo.
<laughs>
Girelim tamam.
Yurt dışından bir teklif aldın.
Hı hı.
Önemli bir festivalde dünyaca ünlü bir aktörle dans edeceksin.
Hı hı.
Bu bir erkek olacak. Berk istemedi gitmeni. Gider misin?
Berk istemedi.
Evet.
Berk bence... <laughs>
<laughs> Oo!
Bir şey diyeceğim.
Espriler, şakalar.
Bu arada eğer şeyse yani şimdi nasıl bir dans istendiğine bağlı. Eğer gerçekten couple böyle yakın temaslı bir dans istiyorlarsa tamam onu ben de istemem.
Evet.
Çünkü empati yaparım.
Ha, öbür türlü istersin.
Berk başka bir sanatçı da olsa bir insanla öyle bir şekilde görmek istemem. O yüzden kabul ederim.
Yani sen öbür türlüsünü
Yani gitmem. <laughs> Hayır.
kabul edersin.
Yani ne diyor biliyor musun?
Hayır.
Ben sana söyleyeyim Berk Türkçesini.
Tamam, ben anladım anladım. O zaman
Diyor ki benim için de bir şeyin yanlış olması lazım ki ben Berk'in istediğini yapayım. Yoksa yapmam diyor.
haricinde şuna da kapı açmış oldu.
Evet.
Yani beni de bir kadın aktör, herhangi bir ünlü yurt dışında böyle bir festivalde dans etmeye çağırırsa ama o kadar yakın temas falan yok. Ama biz onunla dans edeceğiz. O zaman ben gidebiliyorum.
Hı hı. Yani evet.
İyi tamam, gelirse o zaman tekrar tekrar bu videoyu
İzle. <laughs>
Gelir izlersin.
izleteceğim sana.
<laughs> Yani nasıl bir dans olduğuna bağlı.
Gidersin misin yani?
Dediğim gibi çok yakınsa kabul etmem ben de.
Tamam, onu sen mi belirt, belirleyeceksin peki yani?
Hayır.
Ha, beraber.
Ama önden söylerler diye düşünüyorum.
Hayır hayır öyle değil. Yani o yakın, yani o rahatsız olunması gereken bir şey olup olmadığı ile ilgili Berk'in fikrinin bir önemi var mı?
Ha. Var tabii ki var.
Ne kadar var?
Çok bayağı önemli yani.
Ama, ama diyorsun ki ben e, benim rahatsız olacağım bir şey olması lazım diyorsun.
Hı hı. Hayır öyle bir şey demiyorum.
Senin için çok okey mesela. Hiç yakın temaslı bir şey de değil.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir öyle bir böyle konuşuyorsun. Net cevap vermezsen vallahi bak küseceğim he.
<laughs> Gençlerle çok zor cesur geç.
<laughs> Tamam kabul etmem ya. Yüksek ihtimalle kabul etmem.
Ama çıldır ya şöyle, ben gerçekten ne karar vereceğini merak ettiğim için soruyu biraz daha güncelleyebilir istersen.
Hı hı.
Ya çok heyecan, teklif aldın uyuyamıyorsun ya, o kadar seni mutlu ediyor ama Berk de kesin bir şekilde istemiyor ya, yok diyor.
Ya büyük ihtimalle o kişi çok ünlü bir sanatçı olabilir ama bir yandan da yani hayatını devam ettirdiğim bir insan var. O yüzden büyük ihtimalle Berk'le bir şekilde anlaşırdım.
Heh.
Gitmezdim ya da giderdim.
Öyle evlilik mevlilik atıp tuttuktan sonra böyle söylemeseydin zaten sıkıntı çıkardı.
Yani bir, ama ortak bir kararı. <laughs>
Vallahi baskı ve Berk'in bakışları adı altında. Berk burada olmasaydı farklı cevap gelirdi sanki.
Ya yemin ederim belki şu tarafa alsak ben bakmasam, <laughs> sorulara öyle cevap versem.
<laughs> Ağzı.
İstersen susabilirim ama videoyu izleyeceğim sonuçta.
Buradan beşi veriyoruz sana.
Tamam, bence hak ettim yani.
Bence de hak ettin ya. Yazıyoruz değil mi? Süper. Evet, nereden gelsin?
Çıkmaz sokaktan.
Çıkmaz sokaktan gelsin.
Devam edelim.
Vay be. Kaliteli bulduğun bir fenomenin.
Hı hı.
Tamam. Çok kalitesiz bulduğun fenomene göre farkı ne? Ve bu fenomenler kim?
Bir saniye. Hadi bakalım,
Ya.
Hadi.
gerçekten çıkmaz sokak bu arada.
Ya. Ya.
Bir şey söyleyeceğim. Buna cevap vermezsen gerçek Pelin Yar değilsin sen şu an karşımdaki kişi.
Yo vereceğim. Yo vereceğim.
Vay.
Bir dakika ama bir düşüneyim, bir kafamda kurabilir miyim?
Tabii ki dilediğin gibi.
Ee, kimse üzerine alınmasın diyeceğim ama herkes üzerine alınacak. Ben e, aslında Yeliz'i çok seviyorum ve çok güzel de kaliteli içerikler ürettiğini düşünüyorum.
Yeliz Semira Minta.
Aynen, Semira Minta. Ee, ama Yeşim'le beraber video çekiyorlar arada böyle. Ama Yeşim'in videolarını kaliteli bulmuyorum. Yani aslında ikisi beraber ama bir tarafta yani kalite olarak karşılaştırdığımız zaman Yeliz'in yaptığı işe saygım sonsuz. Zaten o da dans ediyor, onun dışında böyle e, filmlerden replikler vesaire çekiyor. Çok kaliteli bir şekilde yaptığını düşünüyorum. Ama diğer tarafta e, Yeşim'in videoları benim ilgimi çekmiyor. Açıkçası çok da kaliteli diyemeyeceğim.
Ama sana sadece örnek sorulmadı. Biraz açıklaman lazım. Yani kalitesiz olan ne?
Sen beni niye sıkıştırıyorsun?
Berk valla hakikaten ya çok iyi destek.
Ama soru soru öyleydi gerçekten.
Ya burada şunu aslında yapmaya çalışıyor diyebilir miyiz Pelin? Ee, Semira Minta ile Yeşim arasını açmak için nifak tohumları eken bir.
Galiba. Ne oluyor?
Hayır, hayır. Herkesin kendi ilişkisi, kendi hayatı, o ayrı bir şey. Ama ikisi arasında bir...
Ama Semira Minta'yı düşüren bir isim olduğunu söyleyebilir miyiz?
Efendim?
Semira Minta'yı düşüren bir isim olduğunu söyleyebilir miyiz Yeşim'in?
Düşüren bir isim olduğunu söyleyemeyiz bence. Sadece onunla video çekiyor olması onun düşürecek bir hareket olduğunu düşünmüyorum.
Hmm, peki. Öyle diyorsan.
Kendi arkadaşı, kendi kararı.
Peki. Beş, beşi verelim ya. Verelim, ne yapalım?
Seni de on beş <laughs>
<laughs> Bence de daha fazla hak etti.
<laughs> Beşi verelim burada. Hayır abi, o sonda verdiğin cevabı farklı bir cevap olsaydı belki
Evet.
Evet.
olabilirdi ama beş.
Ama yok ya, öyle de denilmez yani.
Bilmiyorum denilir mi denilmez mi de.
Yok denilmez.
Peki beşi verelim.
<laughs>
Değil mi Recep? beş. beşi aldın. Nereden gelsin?
Ah, çok zor sorular. Ben gerçekten <laughs> korkuyorum.
Biraz rahatla istersen.
Bence bir kere daha magazin ama yok magazin ama bir de
Puan
Magazin.
magazin zaman.
istiyorsun sen belli.
Gelsin.
Ben Çıkmaz Sokak istiyorum ya. Devam edelim.
Vay.
Üçüncü Çıkmaz Sokak'tan.
Sevdi çıkmaz sokağa. Geliyor.
Evet.
Dansından dolayı klibine diss atmak istediğin ünlü kimdir? Aklına geldi bir isim. Geldi aklına bir isim.
<laughs> Gerçekten geldi.
<laughs> Ama çok ayıp.
Aklın ayıp mı?
<laughs>
<laughs> Ayıp derken?
Hayır yani söyleyemem.
<laughs> Hayır bir şey söyleyeceğim. Şu ismi vermezsen bak formatta şunu şöyle gidiyorum. Eksi yazacağız abi. Bak o isim çünkü çok coşkulu bir şekilde bir isim söylüyorsun zaten ama dilinle ifade etmemiş oluyorsun.
Bizim tanıdığımız bir insan mı?
Öyle değil mi? Ta- ta- tanıyorum.
Evet yok onu söyleyemem. Başka birini söyleyeyim.
Hayır ama o coşkuyla verdiğin kişi aslında bu sorunun cevabını hak eden kişi. Kim? Çok merak ettik.
İsmini de unuttum, yok.
Yani Cesur Yürek değil mi Mücahit? Gelip e, burada bu cevabı vermezse?
Dans mı olması
Hiçbir anlamı yok yani.
Yani
gerekiyor peki?
Yani bak bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey olması o kişi kimse onun olması gerekiyor yani şu an.
<laughs>
Direkt net söylemen lazım.
Direkt net, direkt çat diye.
Burası çok iyi. Ama ya, ya gerçekten.
cesur yürek olmak zorunda değilsin benim.
Hatta ismi söyle, sana nedenini de sormayacağım ve konuyu direkt kapatacağız. Sadece ismi söylemen yeterli olacak. O kadar merak ettik şu an.
Puanı alıp geçeceksin
Puanı
Gerçekten mi?
direkt.
alıp geçiyorsun direkt.
Tamam. Ama bir anda aklıma ilk o geldiği için gerçekten söyleyeyim. Hiç düşünmeden bir anda geldi. Çünkü dans deyince hani böyle gerçekten böyle bir dansın içinde olduğu bir şey düşündüm. O yüzden böyle seneler önce Denizhan'ın bir klibi vardı. O geldi aklıma.
O kadar.
Vallahi söz vermiştim.
Burada bitirelim.
Artı sormuyorum. Aynen ve onu da veriyoruz artık.
Ve burada bitirelim. Ama kendisini seviyorum.
Hakikaten. Bu, tabii yani bu.
Yani o ben, ben sustum yeter. <laughs>
Onu onu verdik vallahi ya. Gümbür gümbür gidiyor ya Pelin'e bak.
Oh.
Vallahi helal olsun.
Hakikaten. Nereden gelsin?
Yer, ay hayır bir bir <laughs>
Ay söyledin. Laf ağızdan bir kere çıkar.
Gelecek abi zaten.
yer yerinden oynasın mı?
Evet.
Oynasın mı?
Oynasın yani.
Bu kadar üst üste gidiyorsun, oynasın.
Bence zaten oynadı.
Oyna.
İlk defa bu kadar şey söylüyorum bir yerde.
İşte mi?
Burası gerçekten insanı yani böyle yüreklendiriyor, öyle söyleyeyim.
Evet, gerçekten ilk defa.
Vallahi teşekkür ederiz Pelin cevaplarından dolayı. Geliyor. Hazır mısın?
Evet.
Pelin Berk çifti bir gün ayrılırsa kim kariyerinde hız kesmeden devam eder?
Oo.
Ya.
O bu gerçekten ama yer yerinden oynasınmış.
Ya.
Bence ikimiz de hız kesmeden devam ederiz. Çok içten söylüyorum bunu. Ama en başında bayağı büyük bir çöküş olur. İkimiz de bayağı bir hızımız kesilir. Ama böyle şeylerin magazinsel bir tarafı da var. Yani bir çift ayrıldığında, barıştığında vesaire vesaire. Hatta bunu çiftler bilerek yapıyor bu arada. Bilerek ayrılıyorlar ve bilerek barışıyorlar. Yani sadece sosyal medyada gündeme gelmek için yapıyorlar bunu.
Özellikle bizim bulunduğumuz mecrada.
Çok fazla yapıyorlar. Ve onları da e, açıkçası magazinsel anlamda ilerletiyor. Dolayısıyla hız kesmeden devam ediyorlar.
Yani demek istiyor ki biz de bugüne kadar böyle bir şeye hiç kalkışmadığımız için. Yani tabii ki biz, bize göre saçma bir şey. Yani kalkışmanın e, düşüncesine bile bilmiyorum, hiç girişmedik. Ama bir gün olursa da hani evet biz çökeceğiz ama ardından felaket bir magazin primiyle de muhtemelen devam ederiz diyor.
Aynen.
Ama
Zaten ayrıldıysak eğer çok...
videonun başında bana evlenme teklif ediyordun az da.
<laughs> Hayır. Ben ayrılacağımızı düşünmüyorum.
Duygulandılar ya biraz güzel.
Ama <laughs> eğer öyle bir şey olduysa zaten çok büyük bir sebep vardır diye
<laughs>
Vallahi ya bu konuları konuşmak beni biraz şey yapıyor böyle.
düşünüyorum.
Üzüyor.
Orada böyle tatlı tatlı.
on beşi veriyoruz ya.
Tamam.
Verelim yani.
Alayım. Kaç puan oldum şu an bu
İnandığını son.
Sen var ya duygusal duygusal bakışlar atarak kameraya insanları var ya manipüle ediyorsun gerçekten.
arada? Ben...
Sonda söyleyelim.
<laughs> Tamam. Kaçtan devam etsem? Şu an kaç sorum kaldı? Cevaplayacağım.
altı tane bitti. yedinci soruya geçiyoruz.
Oh, on soru.
Aynen.
Tamam. Ben çıkmaz sokaktan devam edeyim diyorum.
Çıkmaz sokak geliyor.
Aynen.
Çıkmaz sokağın son sorusu. Seni en çok yaralayan linç ne oldu?
Oo. Çok güzel. Ee, en başlarda e, sosyal medyaya, TikTok'a ilk girdiğim zamanlarda aslında şey oluyordu. E, çok enerjik dans ediyordum. Çünkü profesyonel dansçı olduğum için orada da böyle profesyonel olduğumu göstermek için aşırı enerjik dans ediyordum. Ve o zamanlar bu bana normal geliyordu. Bu konudan linçlendiğimde çok üzülüyordum. Çünkü TikTok'ta diğer insanlar yani Hareketi doğru düzgün ezberlemeden yapıyordu. Ben uğraşıyordum, defalarca çekiyordum. Ve onun üzerine linç yediğimde gerçekten en çok ona üzülmüşümdür. Onun dışında zaten çok linç yiyen birisi değilim.
Hayır ama şeyi de açıklaman lazım. Yani yedi lincin aslında altyazısı şu. İşte hani bu kadar abartmana gerek yok, sakin ol, TikTok'tayız falan.
Evet.
Yani o çok özeniyordu ama insanlar biraz da relax insanları seyrettiği için çoğunlukla Pelin abartıyor zannediyorlardı falan ve biraz evet yiyordu linç.
O ama doğruyu söylemek gerekirse şu an eski videolarımı dönüp izlediğimde utanıyorum.
O da diyor yani
<laughs>
Bir
fazla abartıyormuşum diye.
Evet, çok abartıyorum.
beşi veriyoruz buradan.
Tamam. Bitti mi şu an çıkmaz sokak soruları?
Ne? Çıkmaz sokağımız bitti.
Oo. Magazin zamanından devam o zaman.
Gelsin. Asena mı Didem mi dansta daha başarılı sence? Oriental Didem ve Asena.
Hangisini bilmiyorsun?
İkisini de bilmiyorum.
Cidden mi?
Oo.
Yalnız bilenler için bu sorunun cevabı bence çok net.
Bilmiyor olabilir.
<laughs>
<laughs> Recep nasıl bir cevap? Bütün gözler Recep üstünde şu an. Bir dakika Recep cevap verme şu an, söyleme. Sonra alacağım cevabı. Bilmiyor musun?
Sanırım Aa,
Bir şey söyleyeyim mi?
yanlış olabilir mi?
Gerçekten bunu
Acaba görsel olarak tanıyıp bilmiyor olabilir miyim şu an?
ben de nasıl biliyor musun? Görsel olarak bir tek Asena'yı biliyorum. Ta hatta Mehmet Ali Erbil zamanlarında.
Hı hı.
Didem'in de şeyini biliyorum.
Oriental değil mi?
İsmini Oriental Didem ama kişiyi bilmiyorum.
Hı hı. Tamam, en azından o kadar daha kabul ama Pelin vay be.
Yani hiç görmedim suratını.
Daha fena bir şey yapıp Berk'e cevap verdirelim mi?
Dijital medyada efendim?
<laughs>
Aha.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Ha, sen de bilmiyorsun.
Çocukken gördüm en son, evet. Yani televizyonda.
Ya şöyle zaten ikisini de bilmiyorum demek ikisine de müthiş bir hiciv sayılır mı Recep?
<laughs>
Linç yiyeceğiz mi bu konuda?
Küçük.
Küçük değil mi?
Küçük yani
Ama yani düşünsene. Ve e, Z kuşağına hitap eden bir genç dans ediyor ve sosyal medyada viral oluyor ve dans denince akla gelen isimlerden bir tanesi olurken
Oriental dans değil mi?
Z kuşağı old school'ları bilmiyor falan.
<laughs>
<laughs> Evet, bu şekilde linç yiyebilirim.
vay.
Ya ama büyük ihtimalle görsel olarak biliyorumdur ama oryantal hiçbir zaman benim ilgi alanıma girmediği için belki de o yüzden bilmiyor olabilirim.
Vay be. Olur. Olabilir. Ee, ne yapacağız? Cevap aslında vermedi ama verdiği cevap da bence etkili bir cevap.
Evet.
Ee, ne yapalım?
Puanımı veririz.
Küçük bir puan verilebilir.
Küçük bir puan. Bir puan verelim mi? Bir puan verelim ya.
E peki şeyi kullanamıyor muyum? Geri vites hakkını. Pas geçeceğim.
Ama bir puan alıyorsun.
Ama
Ha, öbür türlü hiç almıyorum
Ee,
evet.
falan, tamam.
nereden gelsin?
Ee, şu an zaten tek kullanabildiğim magazin zamanı sanırım.
Bir, günlük güneşliği kullanmadık hiç. Bir tane oradan zorunlu hakkımız var.
Ben puanımı toplayayım bence. Ha, zorunlu mu?
Zorunlu. Her bölümden bir tane seçmen lazım.
Aa, iyi o zaman bir günlük güneşlikle bir rahatlayayım.
Günlük güneşlikte bir rahatlayalım diyorsun.
<laughs> Evet.
En büyük hayalin nedir?
En büyük hayalim.
Evet.
Ciddi anlamda <laughs> Hayır.
Evlenmek. Evet.
İnsanlara ilham veren bir birisi olmak yani.
Olmak.
Evet.
Teşekkürler.
İlham vermek.
Bir puanı veriyoruz. Son soru.
Evet, magazin zamanı.
Magazin.
Aynen.
Hangi ünlü çiftin yaşadığı ilişki Pelin Berk ilişkisine çok yakın?
Aa, çok güzel bir soru.
Ya. Teşekkürler.
Berk'ten yardım alabilir miyim? Aklına geliyor mu şu an?
Yok ki.
Yani Angelina Jolie ile Brad Pitt bit- bittiğinden beri.
<laughs> Hiçbirine güvenmiyorsun değil mi?
Pique ile Shakira.
Benzetemiyorsun.
Aa, onlar hala bir arada mı?
Yok, ayrılar diye biliyorum.
Onlar da mı ayrı?
Hayır, hepsi ayrılıyor.
Türkiye'de.
Türkiye'de.
Evet.
Ee, sanırım e, Pelin Akil'le Anıl Altan diyebilirim. Çünkü onları bir dönem çok takip ediyordum. Videoları böyle çok tatlıydı. Diyordum herhalde evlensek biz de böyle oluruz. Yani inşallah. <laughs> Benzediğimizi düşünüyorum yani.
Üçü veriyoruz.
Hem ben de ikiz çocuğum olsun.
Ve ve elli ile Cesur Yürek çıktım Pelin. Kutluyoruz seni.
Gerçekten mi?
Ağzına sağlık. Teşekkür ederiz katıldığın için.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Helal olsun be.